Ha bak hele G P S'ye tıkla dedim. Geldi mi G P S, bu arabayı tam ayıkmıyorum ben.
Evet.
E. Bu arabanın her yeri farklı amınım.
Oğlum öyle market soygunu değil. Kasasından kasiyeri soyuyorsun.
Şey diyeceğim, küte bir tenge mi lazım iki tenge mi lazım şimdi bize?
Ne?
Diyorum ki ne, küte bir tenge mi lazım iki tenge mi lazım?
Bir tane yeter, bir tane. Sen sen şimdi bu durumda ne yapacaksın biliyor musun abi?
Ha tam bir... Ha hangi durumda, önce durumu söyle.
Sen sen şimdi gireceğiz içeriye, tamam mı?
Ha girdik.
Kasada ne var ne yok toplayacağız.
Ha toplak.
O sırada sen adamı kork. Ben silah doğrultacağım, sen adamı korkutacaksın, anladın mı?
Ha kasiyere mi tutacağım bana?
Ha, ben tutarım, sen şey yapma. Hangisi senin ev?
Ha şu solda solda benim de la, ben Naz ablanın evinde kalıyorum.
Ha, burada mı?
Ha şura, ha bura bura. Dur şuraya hemen geliyorum.
Tamam sen. Tamam hadi. Zentorno'yla gitmeyeceğiz oğlum. Zentorno'yu değişeceğiz.
İsteme de şeyini alayım mı, maskeni alayım mı dolaptan?
Tabi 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 tabi.
E tamam alıp gelin iki dakika.
Oğlum ne yetmiş K'sı? iki bin üç bin falan çıkıyor. bin beş yüz iki bin üç bin. Marketi soymak için oturup plan yapmak, rehin almak lazım. Öyle değil. <clears throat> Bakacağız şimdi. Marketten iyi paralar çıkabiliyor yani ama değmez değil oğlum. Değmez değil. Her türlü borcumuz var. Her türlü borcumuz var. iki bin üç bin neyse, benim bugün dolmuş olabilir mesleğim benim. Bakayım. Mesleği doldurdum diye biliyorum ben bugün.
Ha selamun aleyküm hayırlı işler.
Zentorno'yu salarız.
Ha Çaça şimdi ben sana döneceğim, adamdan haber bekliyorum tamam.
Ne ceza yemesi oğlum, tüyeceğiz amına.
Yani adam şimdi elinde kalmamış. Sana alacağım.
Ne cezası oğlum, kaçacağız amına koyayım.
Lan ben şimdi ben de
yüz otuz yedi K marketten mi aldılar? Vay amına koyayım ya.
ben işte şeyde duruyor şeyde.
Yuh be.
Anlasana.
Abi hızlı ol.
Ona da ulaşamıyorum şimdi.
yüz otuz yedi K az mı?
Ha yok yok tamam aramızda sıkıntı yok ama.
Siktir lan.
Evet.
yüz otuz yedi bin dolar hangi işletme kasasında biri barındırır amına koyayım.
Ha yok lan kimse bilmiyor ya, kimse bilmiyor, sen rahat ol. Tam canına desin hadi Allah'a emanet. E ne bak öyle dolanıyoruz Efe canına.
Şimdi bir tane araba çözeceğiz.
Ha haberleşiriz hadi Allah'a emanet.
Bir tane araba çözeceğiz, ondan kaçacağız. Banka manka soymayacağız oğlum, onlar kolay şeyler mi? Siz delirdiniz mi amına?
Ben FiveM'de ya eightborn'da hiç banka soygunu yapmadım amına koyayım. Ki market bile üç dört tane şeydir amına koyayım. Aldın mı takatukayı abi?
Ha. Dur hele. Senin beline doğru, öne, öne doğru domal şöyle bir, öne doğru domal. Beline takayım.
Domalıyım. Tak. Öne doğru domal deyince ben de dedim sikeceğin herhalde.
Bak hele. Ha yok, arabanın içinde sevmiyorum ben, rahat olmuyor, belim ağrıyorsun ha. Şey diyeceğim sana. Şey var mı mermen neye var mı Allah mı?
Hı.
Bakmadım şarjöre ben.
Gerek yok, şarjör boş olsun.
E tam boş olsun.
Şimdi bak Azer abi.
Ha.
Sen şu arabayı alıyorsun. Ben de bunu üst kata çekip geliyorum, tamam mı?
Ha. E tam çek de gel.
Hadi. <laughs> Tipine bak amına.
Ha gel lan gel sen sür.
Şimdi. Şimdi abi. Güzel bir rota, ver, rota belirleyip şu anda bak ne kadar fazla marketin kasasını patlatırsak o kadar fazla yakalanma şansımız artıyor, tamam mı?
Ha sen de. Ha o zaman bir tane yapak açak oğlum ne olacak?
Yani ama bir, ma- bir market kasasında genelde hani belli olmamakla birlikte
Ha.
hani bin, iki bin, üç bin, beş bin o arada bir şey çıkıyor.
Ha. Ha sektir et, azdan az çoktan çok gider baba. Neyse hakkımıza düşen alırız yani.
Yani en azından akmasa da damlar yani.
Ha. E tam bak hele bu kasayı, he ben anladım mevzu, kasayı neyle açacaksın sen?
Anladın mı? Sen bana bırak oraları.
E ben ne yapacağım, benim görevimi söyle, ben erkete miyim orada?
Sen bak hayır, sen senin görevin, ben herife silah doğrultacağım ya.
Ha.
Ağzından pazarlık yapacaksın. Hızlandıra korkutacaksın herifi konuşmalarından.
Ha. Ne diyeyim mesela?
Anladın mı?
Sen amına kodumun çocuğu.
Heh.
Dökülen paraları ipnenin evladı böyle mi diyeceğim?
Aynen öyle. Aynen. Sen onu sen onu tedirgin edeceksin. Ben o sırada silah doğrultacağım.
Ha.
Sen onu tedirgin edeceksin. Bu kadar.
Ha. Paran canından derleme lan yarak oğlu yarak diyeceğim ona. O da tırsacak parayı verecek değil mi?
Artık. Artık aklına ne geliyorsa, aklına ne geliyorsa.
Ha.
E tamam ben, benim kebelek var da kebele de çekerim. Derim ki na bak bunu gözüne sokarım ha.
Tamam şimdi dur. Şimdi dur. İlk rotamızı belirleyelim.
Ha dur da.
İlk rotamızı belirliyorum. Her soygunun arasına üç dakika, dört dakika, beş dakika koyabiliriz.
Ha e belirle.
Dinlenmek lazım.
Bak hele ben sana başta dedim ben ayıkmam oğlum kasanayı ben açmayı bilmem. Ben konuşurum orada.
Kasayı masayı açmayacağız abi. Sen gideceğiz, tamam mı?
Ha.
Mekana selamun aleyküm deyip çıkar lan kasayı boşalt diyeceğiz. Silahı doğrultacağız herifin kafaya.
Ha doğrulttuk.
Anladın mı? O herif boşaltacak silahı, şey silah diyorum, kasayı.
Ha ayıktım.
Koyacak poşete moşete neyse. Alacağız, tüyeceğiz abi, bu kadar.
Ha e, tam alak. Sıkıntı yok.
Öyle.
Adamı ürküteceğiz yani ayıktım tamam mevzuyu ayıktım ben.
Ha, aynen öyle, aynen öyle. İçerideki büyük kasayla işimiz yok.
Ha tamam ben mevzuyu ayıktım tamam.
Sen güven bana ya. Şurada üç beş bin dolar neyse koyalım cebimize.
Ha lan şey en kötü Derman abinin parayı verim ha. Çok ayıp oldu yani adama.
İyi. Yani elimizden geldiğince. Hızlı soygun, az para, az risk. Anladın mı?
Ha ayıktım he tamam. Bak hele bir şey diyeceğim. Biz oradan çıkar çıkmaz adam polis arar.
Heh.
Sa yine kasabada mı takılacağız yani? Niye buradaki marketler?
Abi zaten tüyeceğiz biz. Parayı alıp tüyeceğiz. Polisler gelene kadar tüymüş oluruz biz.
Ha e tamam efendim başımızı yakmadan ne yapıyorsak yapak amına.
Abi yanarsa da yapacak bir şey yok.
Ha.
Özür dileriz. Hemen şey yaparız abi.
Ha tamam paspas işi ben de ben yaparım.
Ha pas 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 işi sende abi ben.
Ha.
Sen paspasını yapacaksın.
Ha tamam o iş benim işim. Onu bak, o, bak onu çok güzel yaparım ben.
Aynen öyle. Ha, aynen öyle. Silahı da hemen gömeriz oraya bir yere.
Ha.
Anladın mı? Emanet de üstümüzde olmaz.
E tamam. Ha o emanette piç olursa ben sittin sana borcumu ne ödemem zaten.
<laughs> Abi zaten ben iki tane emaneti iki yüz bine sattım Çaçarov'a.
Aba iki tane küçük küte ha.
He.
Ih lan be, be, bir tane de alırlar mı benimkini de verek.
Satarız bunları hızlı hızlı.
Ha tamam bunları da okutak ha. En azından bir tanesini okutak hani. Bak hele.
Yani artık bakacağız abi.
Ebre'ye bak hele be mazot var mı arabanın mazotu yoksa mazot alak.
Ak mazot var, hazır mısın? Hadi bakalım. Korkutma işi sende.
Ha tamam ben de. Bak hele bir şey diyeceğim sesimi değiştireme.
Yok yok, rahat ol.
Çıkar lan paraları it oğlu it. Sendeyiz.
Selamun aleyküm lan. Kapçık sökül lan paraları. Lan oğlum. Şş, tamam lan sakin ol, bir şey yapmayacağız. Bak hele canım paramdan değerli mi lan nafta? Senin var ya dübürüne bir korum yamulursun. Çıkar lan paraları. Harbi fena sikerim bak. Bak oğlum sana delik deşik ederim. Dök lan paraları. Dök lan çabuk. Bebenin önüne dök paraları. Ha, aferin. Bak oğlum canına bir şey gelmeyecek. Sakin ol, paraları ver, alıp, alıp siktir alıp gideceğiz buradan. Duydun mu lan bana? Ha.
Poşeti al. Poşeti al abi.
Ha alayım.
Hadi.
Sekte geç şimdi hadi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ha bir de hayırlı işler dileyin de adamın yazık belki maaşını aldık yani. Bakın poşet abi.
Say bakayım poşette kaç para var.
Ha buradan beş yüz dersek iki yüzlerden, dört yüzlerden. Ha. Ne geldi bakayım. Ha be, be, bin iki yüz kadara gelmiş.
Allah Allah.
Ha. Yok lan dur hele yanlış hesapladım dur.
Amına koyayım.
bin yedi yüz kadara geldi.
Amına koyayım. Herhalde en fakir marketi soyduk amına koyayım.
Ha ne erken oğlum bin yedi yüz dolar işte fena mı ne olacak?
Yo tabii iyi iyi canım iyi.
Ha.
Yine de biraz hafifletir acımızı yani.
Ha.
Şimdi burada biraz soteye yatacağız reis.
Ha burada yapacağız.
Burada ıh yapacağız.
Skala var mı üstünde? Skala çiz.
Uf bir de bir de olsa var ya ne güzel olurdu. Senin ne var mı?
Ha yok üstünde yok diyedin alırdım iki duman yuvarlardık şuradan olacak.
Vallahi iki duman yuvarlasaydık var ya amına koy. Bak şuraya çekiyorum ağacın altına arabayı.
Ha çek baba. Burada ne yapacağım biliyor musun?
Maskeleri çıkartıp iki hava alalım.
Etini götünü rakını alacağım buraya geleceğim baba mangalını ne yakacağım. Tertemiz.